Toplam üç yıllık inşaattan sonra dünyanın en uzun köprüsü tamamlanmış oldu. En az yüz yirmi yıl dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Tüm karışıklıklara rağmen proje müdürü tam zamanında işini bitirmiş oldu. Fakat en çok gurur duyduğu şey yine de bu değildi.
Ce qu'on garde en mémoire, c'est que sur le chantier, malheureusement, il y a des accidents qui se passent sur les chantiers.
İnşaat alanlarında genellikle kazalar meydana gelir. Neyse ki bizde çok büyük kazalar meydana gelmedi.
Là, on n'a eu aucun accident grave sur le chantier, même moyennement grave.
Hepsi sadece ufak tefek kazalardı.
Köprü halka açıldığında hemen övgüleri almaya başladı. Fakat gerçek test yazın ilk zamanlarında yapılacak. Çünkü Fransızlar genelde hep o zamanda yıllık tatil izinlerini kullanırlar. Hiç kimse böyle bir şey beklemiyordu. Günde elli binden fazla araç sayısına ulaşıldı. Araba başına yedi dolar. Bu inşaat firması için çok iyi bir haber. Demek ki projeye yatırdıkları dört yüz yetmiş sekiz milyon dolar yatırımın karşılığını alabilecekler. Bu inşa etmek için epik bir köprü ve hala destan olarak ününü sürdürüyor. Thierry ve Frank P ikiye yani dünyanın en uzun köprü payandasına tayin edildi. Bu yapı katı beton blok değil, bir sürü derin geniş boşluk var. Onların görevleri bugün için iletişim sistemlerini ve her yedi yapısal zemindeki elektrik devirlerini test etmek. Bu da üç yüz kırk üç metre tırmanma gerektiriyor. Günün geri kalanında sürekli tırmanma gerçekleşecek. Akşam karanlık çöktüğünde Thierry sonunda direğin en tepesine ulaşıyor. Çok yorgun ama her şeyin bir geri dönüşü var.
Buradan muhteşem bir manzara görüyorsunuz. üç yüz altmış derecelik bir panorama.
Dünyanın en uzun köprüsü bir simge haline geldi. Fakat bu hiç kimsenin daha önce düşünmediği problemlere yol açtı. Yerel halk köprüyü protesto için kullanmakta. Sorunları için medyanın dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Bu kalabalık, gökyüzündeki bu karayoluna koyunları salmakla çiftçilik açısından mali destek alacaklarını umuyor. Jose'nin işi tehlikeden doğan kazaları önlemek. Fakat bu köprüde sürekli kaza alıyor. Hareket tespit sistemiyle alarmı tetikliyor. Bu da demek oluyor ki köprünün üstünde bir araç duruyor. Acilen Jose bir meslektaşını bu sorunla ilgilenmesi için oraya gönderiyor. Herkesin en son istediği şey iki buçuk kilometrelik köprüde birçok aracın birbirine girmesi. Jose kamerasıyla köprünün çeyreğini büyüterek görüyor. Ve adam aracını terk etmiş. Geçitte tehlikeli bir şekilde oturuyor.
Şoförün muhtemelen sadece morali bozuktu. Rüzgarlı geçidin üzerinde bir anda tırmanmayı bırakan ve ölüme atlamayı düşünen bir adam gibi duruyordu. Bruno müdahale ediyor.
Merhaba.
Merhaba.
Neyse ki sorumsuz bir fotoğrafçıdan başkası değilmiş. Kesinlikle en önemli turist ziyaretlerinin yapıldığı yerlerden biri oldu. İlk dokuz ayda yedi yüz bin kişi ziyaret etti. Şans eseri birçoğu fotoğraf çekebilmek için köprünün boşalmasını bekliyor.
Bu köprü muhteşem.
Millau Viyadüğü'nü görebilmek için altı yüz kilometre yol yaptım.
Söyleyebileceğim tek bir şey var. Bu inanılmaz.
Böyle bir yapı karşısında şaşkınlar. Çünkü o çok güzel, narin ve minimal. Yeryüzündeki herhangi bir köprüden yaklaşık üç kat daha uzun. Bu da muhteşemliğini kanıtlıyor. Ve mimar Lord Norman Foster amacına ulaştı. Bu, şoförlerde sürekli yukarı tırmanıyormuş hissi yarattı.
Bu platformları terk ederken köprü boyunca uçuyormuş hissine kapılıyorsunuz. Sanki ciddi ciddi bulutların üzerindeymişsiniz gibi.
Ve sonuç olarak tüm bunları hayal eden insanlar kesinlikle mutlu oldu.
on beş yıl önce hayal ettiğim gibi köprü sanki uçuyor. Sihirli bir şey varmış gibi.
Bu, dünyadaki en uzun tamamen tellerle destekli tek köprü. Dünyadaki en uzun karayolu ve kesinlikle üç yüz kırk üç metrede inşa edilen en yüksek köprü.